Hayattaki en büyük şansın seni çok seven ailen, onların kıymetini bil.
Biz işte. Onu da biz çıktık bir de.
Oğlum arkasında da Ankara yazıyor bu bir.
Oha.
Aç. Bak sihir yaptım.
Gerçekten bunun için ben gözümü kapatıyorum. Ben yirmi saniyede karanlığa bunun için bakıyorum. Fu amına. Yok.
Olsana mum yaktım işte senin için.
Desene ben seni...
Olma, al.
Desene ben senin için gençliğimi yaktım.
Sen
Dostum ben kendimi yaktım yalnız, haberiniz olsun da.
Ay.
Alkışlamamışlar, kanalın kapanışını alkışlamışlar.
Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var, merak etmeyin.
konuşma.
Evimize gelin.
Batacağımız kadar aşkın içine battık aşk
Bir saniye. Çiçekli çikolata nerede?
İnananların hali maalesef buymuş. İnadı bırak yanıma yanaşıver artık, batacağımız kadar aşkın içine battık. Aşk denilen buymuş, çok ciddi bir duyguymuş. Ona inananların hali maalesef buymuş.